Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere VirtualBox sanal makine bilgisayarımıza nasıl kurulur bundan bahsedeceğim. Uygulamalı olarak VirtualBox'ı bilgisayarımıza kuracağız arkadaşlar. Sonrasında bu videoyu sadece VirtualBox'ın kurulumu olarak çekeceğim. Sonrasında da Linux türevlerinden Unix işletim sistemini VirtualBox'a nasıl kurabiliriz bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Lafı çok uzatmadan biz videomuza geçelim. Öncelikle arama çubuğuna virtualbox.org yazıyoruz arkadaşlar. Arama çubuğuna bunu yazdıktan sonra enter'lıyoruz ve karşımıza bu site geliyor. Bu site VirtualBox'ın kendi sitesi zaten. Bu sitede arkadaşlar sol tarafta gördüğünüz gibi bazı menüler var. Biz buradan Downloads yani indirilecekler seçeneğini tıklıyoruz ve burada arkadaşlar VirtualBox'ın son sürümü karşımıza geliyor. Şu anda işaretlediğim kısımda son sürümü karşımızda. Biz buradan arkadaşlar bilgisayarımızın işletim sistemine uygun olan bir sistemi indirmemiz gerekiyor bilgisayarımıza kurulum yapmak için. Benim bilgisayarım Windows işletim sistemi. O yüzden arkadaşlar ben şu en üstteki Windows'u indireceğim. Siz Linux kullanıyorsunuzdur ya da OS X kullanıyorsunuzdur. Buna göre indirmeniz gerekiyor. Tahmin ediyorum ki çoğunuz Windows kullanıyorsunuzdur arkadaşlar işletim sistemi olarak. O yüzden en üstteki seçeneğe bir kere tıklıyoruz. Bir kere tıkladıktan sonra alt tarafa zaten indirme için gerekli dosya yükleniyor arkadaşlar. Bir ibare çıktı alt tarafta gördüğünüz gibi. Şu anda indirildi. Bu exe dosyayı çalıştırarak VirtualBox'ın bilgisayarıma kurulumunu gerçekleştireceğim. Bu indirilen seçeneğe bir kere tıklıyorum ve karşımda açılmasını bekliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi karşıma kurulum penceresi geldi. Şimdi beklemem gerekiyor çünkü herhangi bir ibare çıkmadı başka. Ya da bunu yönetici olarak mı çalıştırmamız gerekiyor? Hemen bir kontrol edelim. Neden böyle diyor? Kurulumunu iptal etmek istediğinize emin misin? Evet, iptal etmek istiyorum ben şu an bunu. Bir dakika. Tamam, bunu iptal ettik. Şöyle indirilenler diyerek indirilenler haritasını zaten arkadaşlar görüntüleyebilirsiniz bilgisayarınızdaki. Gördüğünüz gibi en üstte VirtualBox indirilmiş şekilde görüntülendi. Ben bunu yönetici olarak çalıştıracağım. Çünkü az önce bir hata geldi gördüğünüz gibi. Herhangi bir dosya ekranda görüntülenmedi. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şimdi bunu yönetici olarak çalıştırdığımız zaman kurulum sihirbazı başlatıldı. Yani sizde de benimki gibi çalışmazsa bunun üzerine sağ tıklayın arkadaşlar. Yönetici olarak çalıştırı seçin. Sonrasında işlemlerinize devam edebilirsiniz.
Karşımıza bu geldikten sonra ileri diyerek sihirbazı devam ettiriyoruz. Buradan nereye seçeceğini soruyor. Gördüğünüz gibi kurulumu ben değiştirmezsem konum olarak C'nin içerisinde, Program Files içerisinde, Oracle'ın içerisinde VirtualBox diye bir klasör oluşturuyor ve bunun içerisinde kurulumu gerçekleştiriyor. Siz burayı kurmak istemezseniz şuradaki göz at seçeneğinden dosyanın kurulacağı yeri değiştirebilirsiniz. Ben herhangi bir oynama yapmayacağım burada ve devam edeceğim işlemime. İleri dedim. Burada diyor ki uygulama kurulduktan sonra kısa yolları oluşturulsun mu ya da nereye oluşturulsun? Başlangıç menüsüne giriş oluşturulsun mu? Kısa yol oluşturulsun mu diyor. Oluşturulsun diyeceğim ben. Masa üstünde de bir tane oluştursun. Başlat çubuğunda oluşturulsun mu? Oluşturulsun. Dosya ilişkilendirmelerini kaydettirir. Tamam, bunu da kaydetsin. Ne olduğunu pek bilmiyorum ama bu şekilde devam edebiliriz bunu. Kısa yollar için. İleri diyerek devam ediyorum. Şimdi diyor ki kuruluma devam edeceğim. Kurulumu tamamlayacağım. Onaylıyor musun bunu? Evet diyorum ve kurulumu onayladığımı belirtiyorum. Şimdi yüklemeye hazır. Yükle dedikten sonra bilgisayarımıza yüklenecektir. Yükle diyerek devam ediyorum ve şu status barın, yani bu çubuğun arkadaşlar dolduğu anda bilgisayarıma VirtualBox kurulmuş olacak. Ben burada bir durdurayım çünkü uzun sürebilir. Size başladığında haber vereyim. Evet arkadaşlar, tekrardan devam ettiriyorum ve kurulumum tamamlandı. Kurulum tamamlandığında karşınıza şöyle bir pencere gelmesi gerekiyor. Burada bu tiki işaretleyerek bırakacağım. Neden diye soracak olursanız. Şimdi ben bitir dediğimde uygulama direkt açılır şekilde çalıştırılacak ekranımda. Bakalım bir hata var mı? Hatamız var mı? Bunu kontrol etmek için çalıştırıyorum aslında. Bunu seçiliyken bitir diyorum ve uygulamanın karşımda açılmasını bekliyorum. VirtualBox eğer açılırsa kurulumu hatasız bir şekilde yapmışız demektir. Sonrasında ikinci video olarak da arkadaşlar bir 5, onda da aynı şekilde 4-5 dakikalık bir süreçte sanal makinemize harici bir işletim sistemini nasıl kurabiliriz bundan bahsedeceğim. Açılmasını beklerken, evet, açılmak üzere. Birazcık bilgisayarım yavaş olduğu için böyle problemler çıkabiliyor. Bu veriyi yedekleme ile alakalı arkadaşlar. Bizle alakalı bir problem değil. VirtualBox gördüğünüz gibi arkadaşlar kuruldu. Hatasız bir şekilde açıldı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. VirtualBox'ın sanal makinenin kurulumu bu kadar kolay. Diğer videoda şimdi link olarak bırakacağım. Diğer videodaysa VirtualBox'a nasıl bir işletim sistemi yükleyebiliriz? İşletim sistemi nasıl yüklenir? Bundan bahsedeceğim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Video işinize yaradıysa like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.